Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Blasphemous severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim, kaldığımız yerden hikaye devam ediyor olacağız. Ben bir tane item'ı almaya atlamışım notlarımda. Onu almaya geldim. Buraya bir donation'da bulunduğunuz zaman, yani belli miktar bir para verdiğiniz zaman şuradan Token of Appreciation denilen bir item alma imkanınız oluyor. Bugüne bizim bir de takabildiğimiz bir arkadaş, yani direkt yapabiliyorsunuz. Eğer ki şey biterse, bizim kullanabildiğimiz flasklar sıfırlanırsa o noktada bizim hasarımızı aslında arttırıyor bu arkadaş. Biraz değişik bir içerik. En çok ihtiyacınız olduğunu zannetmiyorum. Ama dilerseniz kullanabilirsiniz. Yine bir önceki videonun sonunda yapmış olduğum gibi ışınlanarak kaldığımız yerden devam ediyor olacağım. Tık tık tık. Ve şuradayız. Buraya müze bölgesi diyebilirim. Bir aksilik olmasa buranın boss'unu vesaire burada şey yapıyor olacağız. Bu bölümde aradan çıkartıyor olacağız. Ah, kaçırdık. Şimdi bu şeyler nedir adı? Ah, dur bakayım. Şu altından olan arkadaşlar vurduğunuz zaman stun yerler ve daha sonrasında şey yapabiliyorsunuz. İlerlemenize imkan tanıyor. Şu bir önceki videoda almış olduğumuz lazer tadında bir tane özel saldırımız vardı. Onu takın. Bu ve benzeri dümdüz böyle o lazerin tamamını kafasına yiyecek olan düşmanları direkt eritiyor. O yüzden biz bunu, aman Allah'ım, biz bunları sıkça kullanıyor olacağız. Örnek aşağı düşeyim. Arkadaşlar alalım. Hop. Şimdi burada bir odamız var. Bu odaya işaret koymak istiyorum. Treasure diye koysak olur. Şimdi sol tarafta mavi mum, sağ tarafta kırmızı mumu görüyorsunuz. Bu tahmin edeceğiniz üzere bizdeki aslında şu kırmızı ve mavi içerikleri ifade ediyor. Şu arkadaşlar birimiz canımızı biri şeyi arttırıyordu. Manamızı arttırıyordu. Bu arkadaşlar fulllememiz lazım ki bu odanın sırrını çözebilelim. Maviyi yakın zamanda fullleyebiliyor olacağız ama kırmızıyı bir müddet daha vakti var diyebilirim. Buralar şey kısmı, platforming kısmı, aynı zamanda gıcık arkadaşların bol bol olduğu yerler. Yine bu arkadaşta da özel saldırı oldukça başarılı. O yüzden kullanın derim. Dümdüz karşımda beklediği için bayağı fazla miktarda hasar vurma imkanım oluyor bunlara. Yine burada bir tane satıcımız var. Hemen işaretimizi koyalım. Bu satıcıdan bir tane anahtara ihtiyacımız var. Özellikle en başlarda bir hapishane bölgesine gideceğiz. Orada bu anahtarı kullanmamız lazım.
Eyes on the envy of every merchant. The finest treasure to ever find its way into my hands. And may my heart stop beating if I'm being dishonest.
Benim diyor elime geçen en iyi şey nedir adı? Hazine diyor budur diyor. Eğer diyor yalan söylüyorsam kalbim dursun. Her zamanki gibi çok iyi bir satıcı. 10.000 şey istiyor. Okey. 10.000 topladığımız zaman bu item'ı almaya geliyor olacağız. O anahtara özellikle ihtiyacımız var. Hikayedeki ve içeriklerdeki belli başları alabilmek için.
Bunlar da böyle çömelerek ilerlememiz gerekiyor. Çok böyle ucu ucuna dodge'ladığımız yerler olacaktır. Hayır ölme. Zıpla zıpla zıpla. Yapma bana bunu. Ah, one shot'lar beni bitiriyor. Pam pam pam. Çok uzun, karmaşık bir bölgede değiliz açıkçası ama hani biraz bir uğraştırıcı içerikleri yok değil bu bölgenin. Aslında sizleri öldüreyim ya bir saniye. Gelin efendim. Çok güzel bir finisher bu bence. Bu dediğim gibi şu arkadaşlar öldürme gibi bir şey çabalamayın. Çünkü zaten öldüremiyor olacaksınız. Hani onlar sadece stun yiyip devam ediyorlar hayatlarına. O yüzden devam et. Yanlış yere gittik. Neden tırmandı bilmiyorum. Satıcımızı geçtik. Bir an atlayamadı zannettim. Dedim ne oluyor? Yani bir tık sakin kafayla oynayabilmeyi isterim burayı da. Çok sakin kafayla oynamaya imkan tanıyacak bir timingi yok yani bu bölgenin. Ne yazık ki. Hop. Hop. Tutun. Aşağı. Buradan bir yukarı çıkalım. Aşağıda minik kolay bir tane puzzle'ımız var. Gördüğünüz üzere. What? Buradan yine Quicksilver'ımızı aldık. Tabii Quicksilver'ı şu an kullanamıyoruz çünkü paramız çok yeterli olmuyor. Gerçi 7000'e şey yapabiliyorum da ilk önce o anahtarı almak isterim. Quicksilver'dan ziyade. Buradan bir manamızı dolduralım. Harika. Dediğim gibi ekranın neredeyse yarısına geldiler yani. Hakikaten. Hop. Burası bir kestirme yol oluyor aslında. Şu şeye bağlanacak şekilde. Bizim başladığımız checkpoint noktasına bağlanacak şekilde. Buradan geri dönüyorum. Yani dinlenmeye gerek yok. Zaten bayağı bir düşman öldürdük. Tekrar olur da geri dönüş yoluna uğramak gerekirse bize zorluk çıkarmasınlar.
Hop. Hallettik. Güzel. Sol taraftan ilerliyorum. Ve gördüğünüz üzere üfledim. Lambaya üfledim. Ve artık en üst seviyeye aslında bu arkadaş yükselmiş oldu. Tabi bildiğiniz üzere seviyesi atladıkları zaman bunlar unequip oluyorlar. Unequip olduğu için tekrardan takıyorum. Yine bu arkadaşı öldürmek için şu hop, lazer şeyine ihtiyacımız var. Boom. Tekrardan bunu yaptıktan sonra şuna geçmiş olalım. Burasını belki hatırlarsınız. Çok önceleri geldiğimiz ve <laughs> açıkçası hani açamadığımız bir tane şey vardı. Kısa yol vardı. O kısa yol buradan açılıyor işte. Buradan hani, ya bu çok kullanacağımız bir kısa yol değil. Hani buradan belki direkt şu ışınlanmaya ulaşmak açısından katkısı oluyor olabilir diye belki yorumlayabilirim ama onun için çok da bir katkısı yok. Buradan kemiğimizi alalım. Aslında bir saniye şey daha mı kolay olur? Yok. Yukarıdan gideriz zaten direkt. Şimdi aşağı kısımları aslında aradan çıkardık. Şimdi yukarıdan devam edebileceğimiz bölge daha var. Oraya gidiyor olacağız. Orada değişik bir içerik var. Bilmiyorum yani eğer ki böyle Souls-like oyunlara ve platformlara karşı ilginiz varsa biraz hoşunuza gidebilir diye düşünüyorum. Hoş bir Easter egg aslında orası. Ben beğeniyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Gösterdiğim, tanıttığım zaman. Bunu aşağı inmiştik. Şimdi karşıya geçiyorum. Hadi canım. Harika. Bu lazer şeyleri gerçekten hani büyüleri oldukça işe yarıyor. Bir de hani şeyi bufflayan içerik olunca, büyü hasarını bufflayan tesbih tanesi olunca gerçekten hani domine ediyoruz yani bu şeyi. Tek sıkıntı tarafı çok fazla mana istiyorlar. Ama yani oyun boyunca da birçok mana içeriğini aldığımız için çok sıkıntı olmuyor. Yine burada bir başka şeyimiz var. Save noktamız var. Bu biraz değişik.
You have found some of my brothers. Though I still ask you to find the rest of them. Please keep this canvas made from the gold of our faces, and my brothers will guide you.
Görüyorum.
One, in finding these holy brethren of mine, you have completed the vision of my birth, which was painted on a sleeping canvas.
Yani bu kısmı açarsın.
My name being Hothinero, I was born of the moon and of the torment of a brave bull, and of myself by the grace of high wills, my holy brethren.
Kendisinden Linen of Golden Thread alıyoruz. Bu önemli bir item. O yüzden bu aksiyonu almayı unutmayın. Kafeslerde karakterleri kurtarıyorduk. 38 tane kurtarmaya çalışıyorduk. Onlardan bir kısmını kurtarmış olduğumuz için bu aksiyonu alabiliyoruz. Resimle ilk etkileşime geçtiğim zaman diyor ki hani görüyorum ki benim kardeşlerimden bir kısmını kurtarmışsın. Teşekkür ederim. Hani bu sayede aslında benim doğumuma imkan tanıdın. Benim diyor, ben diyor hem ay, yani bir, yani bunu nasıl ifade edeceğimi çok bilmiyorum. Yani aydan ve aynı zamanda bu boğadan ve kendimden ötürü doğumumu tamamlamış biriyim diye kendini ifade ediyor. Lore'dan, hani lore anlamak zor dediğim kısım buydu. Hani böyle bir yapısı var. Burada aşağıya bulmanız lazım. Ve şurası bir Easter egg odası. Hani burada belli başlı şeyleri görebiliyorsunuz aslında. Eğer ki biraz böyle şeyiniz varsa, nedir adı? Farklı oyunlara, farklı içeriklere böyle merakınız varsa hani burada onları görmeniz mümkün. Hani biraz böyle belli başlı Easter egg'ler mevcut burada. Böyle tatlış bir oda yapmışlar. Benim hoşuma gitmişti. Sizlere göstermiş olmak istedim. Değişik bir Easter egg. Hani seviyorum ben böyle oyunlara bu tür şeyler eklemelerini. Hoşuma gidiyor. Buraya koymuş olmaları benim çok memnun etmişti. Şimdi burada bir boss fight'a gidiyor olacağız. Tık. Çok hızlı geldim boss fight'a diye düşünüyor olabilirsiniz ama çok şey değil. Aşırı kolay bir boss fight değil. Şimdi boss fight'ımızın olayı şu. Sol tarafta bir tane bebek var. Sağ tarafta bir tane böyle nasıl diyelim yılanımsı bir yaratık var. Böyle kuyruğu muyruğu falan falan bize saldırmaya çalışacak olan. Yılanın bir bölgesi biraz daha böyle parlak bir renge sahip. Oraya saldırabiliyoruz. Saldıracağımız tek şey o yılan olacak. Yılan ve yılanın kafasına saldırmaya çalışıyor olacağız. Almış olduğumuz şu lazer büyüsüyle, şu arkadaşla takmış olduğum, bununla boss'u eritiyoruz neredeyse. Yani çok aşırı yüksek hasar vuruyoruz. Burada sadece bu skill takmayı ve aynı zamanda şu Rosary Bead'lerden şu arkadaşı takmayı unutmayın. Hani büyü hasarınızı yüksek oranda arttırıyor olsun. Aklınızda bulunsun. Yine tabii diğer karakteri summonlayabilirsiniz. Eğer ki hiç kullanmaysanız faydalanma imkanınız var. Sol taraftan arkadaş geldi. Ama dediğim gibi esas şey bu. Biz mümkün olabildiğince şeyde durmaya çalışıyoruz. Yani bu tarafta durmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bir kısmı biraz daha parlak. O parlak kısımda durmaya çalışıyorum. Beni nasıl yakaladın lan? Beni nasıl yakaladın? Bu one shot atan saldırısı da nasıl yakalamış olabilirsin beni?
Boss'un böyle bir saldırısı var. <laughs> Maşallah atıyor. O altında bir tane çember çıktı. Belki fark etmişsinizdir. Hani onunla alakalı bir yapı. Bir tık rahatsız edici. Şımarık bir bebek kesiyoruz gibi hissediyorum bunda hep. Gördüğünüz gibi hani o şeyde yakalayamamış oldu ve dolayısıyla bir şey yapabiliyoruz şu an. Ah, vurabilsem çok güzel olacak. Pozisyonumu alamıyorum. Yani temelde hedefimiz bizim hep bu kafaya vurmak. O demonlar gibi şeyler atabiliyor. Şu alttan çıkarmış olduğu şey bu arkadaşın kuyruğu aslında. Şu demon şeyleri atarken bu tarafta kendinizi pozisyonlandırabilirseniz gördüğünüzde bayağı yüksek hasar vurma imkanınız oluyor. Tek sıkıntı alttan çıkacak olan şeye dikkat etmeniz lazım. Boom. Kuyruğa dikkat etmeniz lazım. Yani boss'ta eğer bu özelliği kullanmıyorsanız gerçekten zor bir boss'tur. Yani onu şimdiden ifade edeyim. Ama bu özellikle domine edebiliyorsunuz. Ve tabii ki de ben hani domine ederek ilerlemekten keyif alıyorum ve bunu kullanıyor olacağım yani. Boşuna mı topladık kardeşim onca item'ı? <laughs> Şimdi şuradan gidelim ilk olarak. Bir saniye, oraya değil, şuraya atlayacağız. Değil misin ya? Tamam, zıplama yapmaya çalışayım bakayım. Bom. Peki. Zıplayarak yapacağız o zaman. Şu an yeterli manam olmayabilir gibi geldi. Şunu yapmak tercih hissettim. Hop. Şimdi az önceki boğa resmiyle vesaire etkileşime geçtiğimizde oradan şu item'ı aldık. Şu zehirlerin içerisinde dolaşmamıza imkan tanıyan reliki çıkartıyorum. Onun yerine bunu takıyorum. Çünkü zaten çok uzun zamandan beri zehirlere denk gelmedik ve onun o tek bir bölge var. Oraya henüz gitmedik. Daha sonra gidiyor olacağız. Bu item bizim düşmemize imkan tanıyor. Yani bunu şöyle ifade edeyim. Belli başlı bölgelerden aşağı düştüğünüzde ölmüyorsunuz. Sadece bir sonraki bölgeye gidiyorsunuz. Şu an olduğu gibi. Mesela ben şu an asansörün olduğu yerden bu odaya düşmüş oldum. Bu şekilde bu item sayesinde aslında bir miktar backtrack yapabileceğimiz içerik var. Bir aksilik olmazsa onların da olduğu bir videomuz olacak. Bu arkadaşı tabii şey yapabilecek manamız kalmadı. Ah.
Cam bas. Harika. Evet. Burayı kırdım. Geçtim buradan dışarı. Günün sonunda aslında tekrardan oda buraya bağlanmış oldu. Hani o odadaki item'ı almak için aşağıya düşmüş oldum. Tekrardan asansörün olduğu yere gitmeye çalışıyorum. Pam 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 pam. Asansör yukarı çıkalım istiyorum. İlk olarak sağ taraf olması lazım. İlk olarak sol tarafmış. Ve silahımızı bir seviye daha yükseltmiş olduk. Dediğim gibi yani <laughs> ilk 3 seviye biraz hızlı geliyor ama 4. seviyeye çıkmak baya baya sonradan geliyor yani yapacak bir şey yok. Yani 4. seviye çekleri açtık ama hani bunları almanıza gerek var mı tartışılır. Ben açıkçası şu an için almakla uğraşmayacağım. Diğer arkadaşlar arıp aradan çıkartabilirler. Aklınıza bulunsun. Buraya yaklaşınca bu arkadaş kayboluyor. Ve buradan aslında bir tane mask item'ı alıyorsunuz. Bu bir quest item'ı. Bunun gibi birkaç tane daha item alıyor olacağız. Benzer bir animasyonla.
I see everything from the highest point of the dried tree in which the miracle has reincarnated me.
Kurumuş olan ağacın tepesinden şeyleri görebiliyorum diyor. Her şeyi görebiliyorum diyor. Orada diyor Miracle beni tekrar reenkarne etti. Ve burada gördüğünüz üzere bir sonraki yerde alacağız diye bahsetmiştim. Boss'umuzu kestikten sonra buraya geldik. Ve burada bu arkadaşı upgrade etme imkanımız oldu. Ve dolayısıyla aslında bunun da son seviyesine çıkmış olduk. Şimdi burada normalde yukarıya doğru gittiğimiz zaman yukarıda şu kısımlara mesela alacağımız başka aksiyonlar var. Fakat ben şu an için onları almaktansa arka planda kalan diğer içerikleri aradan çıkarmak niyetindeyim. Evet, şey yapalım. En son dinlenmiş olduğumuz yere geri ışınlanıyorum. Bir sonraki videoda oradaki kısımları aradan çıkartıyor olacağız. Işınlanmış olduğum yer burası. İlk önce şu aşağıdaki puzzle'ın olduğu yere gitmek istiyorum. Çünkü artık şeyleri tamamladım. Nedir adı? Upgrade'leri tamamladım. Upgrade'leri tamamlamış olduğum için hani gidip oradaki mum puzzle'ının sonucuna ulaşmak istiyorum.
Şu an olduğu gibi. Neden aktif olmuyorsun? Okey, tamam, mumlar yanıyor şu an. Takılı olmaları lazım. Evet. Bir saniye. Bir alt tab atmam gerekiyor. Çünkü bir şeyi yanlış yapıyorum diye düşünüyorum. Tam emin olmamakla birlikte. Bunu aldım. Burada onu yapmış bulunuyorum. Aa, notlardan şimdi bu kısmı bul. <laughs> Çok tatlı bir şekilde mümkünse. Yani onlar takılı. Evet tamam, okey, odaya gidiyorum. Şey yap. Okey tamam. Çok basit bir aksiyonumuzu unutmuşuz. Burada yine şey yapmanız lazım. Kendi canınızı şu şekilde harcamanız gerekiyor. Yani daha önce yaptığınız zaman buna B tuşuna uzun basıyorsunuz ya da yuvarlak tuşuna uzun basıyorsunuz. Hangisi tercih ederseniz. Buradan yine Molten Heart of Boiling Blood'ı alma imkanımız oldu. Peki nedir bu arkadaş? Göstermek gerekirse bu arkadaş bizim düşmanları öldürmemiz durumunda onlardan can çalmamızı sağlıyor. Fakat içmiş olduğumuz, yani bu kullanmış olduğumuz flasklardan elde ettiğimiz can miktarını azaltıyor. Aslında can çalma özelliği yani veya imkanı sunduğu için bir tık mantıklı diyebilirim. Hani çok da böyle göz ardı edilecek bir içerik değil açıkçası. Bir saniye şeye gideceğiz. Ne onun adı? Hop. Hayır. Bu arkadaşın gıcık tarafı geçişe izin vermiyor olması. Şöyle bakalım. Yani buradan
Feast your eyes and may my...
10.000'e şu arkadaşı almış olalım. Gayet güzel. Tekrardan şeye ışınlanmayı ekleyelim. Az bir ne oluyor? Yani için herhalde komple çıkardım her şeyi. O yüzden aksiyon alamadı. Anahtarımızı almış olduk. Dediğim gibi o anahtarı yani kullanıyor olacağız. Tık tık. Albero nerede? Albero burada. Albero'ya gidelim istiyoruz. Bu arada şeyi de kaldırabiliriz artık. Nerede o arkadaş? Bu sandık içeriğini. Bu kısmı aradan çıkarmış olduk.
Bir miktar almış olduğumuz kemikleri teslim edelim istiyorum. Hem bunun karşılığında bir miktar Tears of Atonement alırız diye düşünmüştüm. Hakikaten de alıyoruz. Tatlı.
The bones thank you. Bring the bone.
Arkadaş birazdan o içerisinde yüzdüğü küllerde boğulacak yani. Hop. Artık bir miktar paramız var. Quicksilver'lara tekrar bir upgrade alma imkanımız var. Onu alalım istiyorum.
Bring me the quick.
Hop. Improve diyorum. 7000 bu sefer ruh verdik.
Graceful be
7000 ile birlikte
this silver.
bir seviye daha yükseltmiş olduk aslında. Bir tane daha var sanırsam.
Tired. Please, leave me alone.
Yorgun hissediyorum diyor. Lütfen beni tek başıma bırak. Buradan çıkıp girdiğinizde, yani bu diyaloğu aldığınızda aslında göreceksiniz ki çok değişik şeyler oluyor. Adamın içerisindeki o düşünmeyen, yaşamayan kafa oradan çıkıp vücut bulmaya çalışıyor.
The Ancient One is exiting my body. It is being borne through the rift in my chest, from which its visage was peering. Penitent One, what must I do? Must I allow the miracle to continue with its punishment? Hurry. Bring me the quicksilver before it's too late.
Burada 12.000 artık vermemiz lazım. Hani Quicksilver upgrade'leri için. Diyor ki hani kendisi buradan çıkmaya ve vücut bulmaya çalışıyor. Penitent One diyor, ben ne yapmalıyım? Hani Miracle'ın beni bu şekilde cezalandırmasına izin vermeye devam mı etmeliyim? Çabuk diyor, çok geç olmadan bana Quicksilver'ı getir. Bir aksilik olmazsa biz yine bulduğumuz Quicksilver'ı kendisine götürüyor olacağız, teslim ediyor olacağız. Çünkü sonuçta biz de upgrade'lerimizi almak istiyoruz. Yani o noktada bizim de geri kalır yanımız yok. Bu arkadaşlar şunu teslim etmiş olalım.
Merciful.
Oo, bu kadar para vereceğini düşünmemiştim açıkçası. Tamam o zaman Quicksilver buraya yapalım. Aldığımız para ödüllerini ben not etmedim açıkçası. Yani neyden ne kadar para ödülü geldi bilmiyorum ama bu para ödülü gayet iyiymiş. Keşke az önce verip gelseydim. Hop. Bir Quicksilver'ımız daha var. Onu da verelim madem. Hop.
With this quicksilver,
Daha zor konuşarak bu sefer aynı cümleyi kurabiliyor.
Artık son bir Quicksilver upgrade'e doğru gidiyoruz aslında. Bir tane Quicksilver bulmamız ve 21 bin şey vermemiz gerekiyor. Para vermemiz gerekiyor ki upgrade'imizi alabilelim. Yani şu an flask sayımız 4'e inmiş durumda ama yani bayağı bir can dolduruyorlar. Hatta bir test edelim göstermek adına. Bunun hasarıyla artık yetersiz kalıyor. <laughs> Zamanında canımı okuyan hasar. Vur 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 vur. Yani bu Quicksilver upgrade'leri özellikle flask'ları azalttığı için insanlar veya oyuncular çoğunlukla bunu yapmak istemiyor ama yani doldurduğu can düşünülünce yapmak daha mantıklı oluyor. Biraz daha riskli bir şekilde can potu kullanma imkanınız oluyor vesaire. Değiyor yani bu <laughs> şeye, upgrade'lere. Aynı zamanda yani dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama Quicksilver upgrade'lerine bağlı olarak bizim şişelerimizin şekilleri de değişiyor. Hani oyunun başında oldukları gibi çok basit bir görünüme ve şekle sahip değiller. Upgrade'leri aldıkça onların da böyle şekli şemali daha böyle hoş, cafcaflı bir hal almaya başladı. Bir aksilik olmazsa bir sonraki bölümde kaldığımız yerden, o asansörün çıktığı yerden devam ediyor olacağız. Ben belki hani karakteri oraya götürüp başlarım, belki buraya ilerletirim. Tam ona henüz karar vermedim. Ama orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.